Merhaba arkadaşlar. Eyüp Doğan, Puppy Malinois. Yine Ramazan son günü, yarın bayram. Yarın bayram tabii ki yine yasaklar var. Size şeker tadında bir video çektim. Özellikle yavruları olan, yavru ilk zaman suya alıştırma dönemi. Onu çektim. Babasına racon kesiyor. Gamanoğlu Beta. Yarın da babasına elini öpmeye gidecek. Dur bakalım ne yapacak babasına. Bugün babasına racon kesen sabah elini öpecek. Dur bakalım ne yapacak bu. Bunlarla bugün ilk defa Beta'yı suya soktum. Latte iki, iki ediyordu. İzleyeceksiniz zaten. Gama. Bak o da sudan gelmiyor. O da sudan gelmiyor. Gel gel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hadi git, hadi gidelim. Suyu çok seviyor. Sudan çıkmak istemiyor. Ama mekan harika. Bir mekana bakın. Mekan süper. Gerçekten bize de iyi geliyor. Babasına racon kesiyor. Sabahtan da birazdan izleyeceksiniz zaten. Sıkıntı bir bebe. Böyle ıslandıktan sonra kuruluyorlar. Şimdi çocuğu ilk suya sokarken denize mesela, siz denize götürürsünüz de normalde. Ya da herhangi bir evde deniz yoksa mesela leğende bile su koysanız hafiften zaten videoda göreceksiniz. Yavaştan yavaştan sen gireceksin. Önce sen oynayacaksın. Ondan sonra zorunlu olarak alıp koymayacaksın. Yavaştan yavaştan çocuk ısına ısına, öyle birden olmazdan bir santim olan su, iki santim, üç santim, dört santim öyle devam ediyoruz. Bizim sistemde öyle. İşte baba böyle çocuğu alıyor arkasına gezdiriyor tabii. Sizde öyle bir şey olamadığı için babası yok. Ya babası da fazla şey yapmaz da ama sonuçta babası da oynayınca çocuk diyor ki lan biz babam, babam suda oynuyor, ben de oynarım. Şimdi gelen geçen de oluyor. Korkuyorum şey yaparlar diye. O yüzden Gama bu tarafa. Şimdi gençler ani refleksle kaçabiliyor, koşabiliyor. Çocuklar benim çok da yanlış anlayabilir. O yüzden sıkıntı oluyor. Kapatıp açıyoruz. Su eğitimi burada izlediğiniz gibi fazla abartıya gerek yok. Çocuğu alıyoruz tabii ki. E, siz bazı şeyi gözden kaçırıyorsunuz ama onları kaçırmamanız ne kadar yapsanız kaçırırsınız zaten. O tabii ki biraz şey istiyor. Ömür istiyor. Biraz ömür vermek gerekiyor çocuğa. Yani hafiften suya sokacaksınız. Bakın farkındaysanız buraya fazla su değmiyor. Kulaklara su değmiyor. Kafaya kesinlikle su vurmuyorsunuz. Çocuk korkmayacak. Ama zemine alttan vuracaksınız, vuracaksınız. Hafiften bakın. Bakın kafada fazla su yoktur. Ensede yoktur. Sırtta hafiften vardır. Altta bolca vardır. Ayaklarda bolca vardır. İlk su çalışması böyle oluyor. Ondan sonra komple vurursunuz. Ama şu an ilk dört ayına kadar kesinlikle su buraya değmiyor. Kafaya değmiyor. Kulağa değmiyor. Kulağa değdiği an sıkıntı.
Biraz sıkıntılı bir bebe. Bununla yakında çalışacağız, göreceğiz. Yani bütün eğitimleri vereceğiz. Tam asayiş köpeği olacak. Latte'nin yanına yakışır. Yorumlarda bekliyorum. Olur mu olmaz mı? Yarın öbür gün büyüdüklerinde bunların yavruları nasıl olur? Ben biraz hayal ediyorum da sizden hep bazı yorumlar bekliyorum. Latte ile bunu eşleştirirsek ne olur? Yarın öbür gün bu üç yaşına iki yaşına geldiği zaman ikisinden nasıl bir yavru çıkar merak ediyorum. Gördüğünüz gibi bu da benim kırık. Bak gidip duş alıp alıp geliyor. Allah'ını seversen bak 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 bak. Su alıp geliyor. Karışma babana, karışma babana. Karışma kimseye. Bak babası gidiyor. Ne? Ne oldu? Biraz yürüyek mi ya? Güneşe doğru. Ya da öyle iyi ya. Çocuklar karışmasın. Hadi git git gel. Fazla suya koymuyorsunuz. En fazla yirmi dakika, yirmi beş dakika oyna, ondan sonra çek. Fazla abartmayın. Siz giriyorsunuz akşama kadar yüzeyim, o da benimle birlikte yüzüyor. Öyle bir şey yok. Ama alıştığı zaman zaten problem olmaz. Sudan çıktığı zaman hafiften bir ishallık olur. Ondan korkmayın. Yani köpek suya girdi mi e, ondan sonra hafiften bir ishal e, bir, bir gün yaşar, ondan sonra sabah yine düzelir. Onda problem yok yani. Sıkıntı yok. Ne bileyim ya işte gördünüz videoda. Bugün son gün, idare edin. Seviyorum sizleri. İyi bayramlar. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Evden çıkmayın. Sağlığınıza dikkat edin. Köpeğinizle oynayın işte. Bir şey yapın. Kafanıza göre takılın. Beta gel. Gel kızım. Gel oğlum. Aferin sana. Aferin sana Beta. Aferin sana. Aferin. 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 Tamam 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 gel. Hadi gel. Beta. Koş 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 koş. Aferin Beta. Aferin Beta. Aferin Beta. Aferin Beta. Ey, aferin. Aferin Beta. Oh. Koş aferin. Beta onu bırakman lazım. Leta onu bırakman lazım. Aferin dur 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 onu bırakman lazım. Aferin Beta. Beta burada. Beta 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 Beta. Aferin Beta. Latte. Latte gel kızım. Latte burada. Latte burada. Ey burada koş Latte. Aferin. Aferin Latte burada. Latte gel. Gel. Tamam. Koş koş Latte. Burada burada. Beta. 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 Beta gel. Gel koş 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 koş. Koş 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 gel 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 Beta Beta Beta. Burada. Burada Beta hop aferin. Aferin Beta. Aferin Beta. Burada. Aferin Beta. Aferin Beta. Hop. Hop burada. Koş ey burada. Aferin Beta. Aferin Beta.
Aferin Beta. Aferin Beta. Aferin Gama. Hoppa hoppa. Hoppa. Hop. Gel. Ne yapıyorsun oğlum sen? Beta gel. Sen de gel Beta. Beta gel. Beta. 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 Beta koş gel. Koş koş koş. Gel Beta. Beta gel gel. Aferin sana. Aferin.
Aferin sana. Aferin sana Beta. Gel aferin ona. Al sana. Al.
Babasını yedi yıldır görmeyen iki buçuk aylık köpek.
Aynen. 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 Gel gel gel. Aferin lan. Aferin lan. Aferin Gama. Gama. Oğlum sen bu çocuklar nerede çektin? Sen bu oğlanlar çok nerede çektiğin? Nerede sen çektiğin? Gel buraya. Al. Bak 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 babasını alacak. Bak babasını alacak. Bak babasını alacak. Hey. Aferin sana. Bak bak bak. Lan lan lan, lan tamam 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 al lan lan. Tamam. Tamam lan. Al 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 tamam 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 al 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 tamam al al al. Tamam al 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 al. Al deli deli oğul deli al. Yorumları bekliyorum. Çin'e nasıl bir videoydu? Onun altına yorumları bekliyorum. Güzel bir videoydu ama süperdi. Baya bir ses getirdik. Ah, bak böyle bak bak o gidiyor suya girip geliyor. Bak suya suya girip girip geliyor. Lan! Ama! Oğlum çık o sudan ya. Çık o sudan ya. Hasta olacaksın gel buraya ya. Senin şeyin lazım bize ya. Allah göstermesin. Beline zeval gelir oğlum gel ya. Tamam hadi git hadi git hadi git. Hadi git tamam. İyi bayramlar, seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Alta beğeni unutmayın. Görüşmek dileğiyle.